Soner Yalçın'ın Köşe Yazısı. Başlık, Bölücülüğün Panzehiri Cumhuriyet. Bahçeli açılımı, konuşulurken Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Ne ilgisi var, demeyiniz. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız Devrimi, milli egemenlik, tam bağımsızlık, milliyetçilik, laiklik, eşitlik gibi siyasi kavramları doğurdu. Coğrafi keşifler, Rönesans reform hareketleri, sanayi devrimi ve diğerleri uzak kalan Osmanlı, aydınlanma felsefesi ürünü Fransız devriminin de uzağında kalacak mıydı? Osmanlı düşünürleri Cumhuriyet ile ilgili bir görüşe uzun zaman sahip olmadı. Milli egemenlik, Cumhuriyet kavramları saltanat karşıtı anlamına getirildi. Yenilikçiliğin, ilericiliğin de halkta pek karşılığı yoktu, gavurlaşma idi bunlar. Tanzimat öncüsü Mustafa Reşit gibi kimi yenilikçiler, Cumhuriyetçi, diye saraya jurnal edildi. Tehlikeli düşünceler, insanlığın hayatına edebiyatla girer, Osmanlı'da benzeri oldu. Sadrazam Mustafa Reşit Paşa hayranı olan Şinasi onun için yanlış yorumlayarak, "Ey ahali fazlın reisi cumhuru," dedi. Fakat Şinasi, kanun, halk, mebus, medeniyet kelimelerini cesaretle kullandı. Ki bunlar Fransız devriminden yaklaşık yüz yıl sonra oluyordu. Hanedan, saltanat, hilafet üçgenine sıkıştırılan Osmanlı'da, millet sistemi çöküyordu. Fransız ihtilalinin etkisi ile yükselen ulusçuluk Osmanlı'da hızla taraftar buluyordu. Bunu önlemek maksadıyla geliştirilen Osmanlıcılık, istenilen neticeleri veremiyordu. İlaç peşindeki Osmanlı münevveri Cumhuriyete soğuktu. Örneğin, Namık Kemal bile şu görüşteydi. Cumhuriyet içinde bulunduğumuz yüzyılda en çok beğenilen bir hükümet şekli haline gelse de bu rejim bizde uygulanamaz. Memleketimizde böyle bir düşünce kimsenin aklına zaten gelmez. Milli egemenlik siyasi kavramını Osmanlı'da olumlu anlamda kullanan Türkçülük fikrinin ilk eylemcisi, Sarıklı İhtilalci, Ali Suavi oldu. Ona da, deli, muamelesi yapıldı. Şeyhülislam Mustafa Sabri'nin dünürü Ahmet Asım Efendi gibi muhafazakarlar, Cumhuriyet'in kendilerinde kusma gibi bulantıya sebep olduğunu yazdı. Modernleşmeci Jön Türkler, meşrutiyeti yeterli görürken, birinci. Marx ısrarla yazıyordu o dönem, Osmanlı'nın çözülüşünü durduracak tek siyasi rejim Cumhuriyettir. Talat Paşa gibi İttihatçılar sohbetlerinde Cumhuriyeti nihai hedef olarak söylese de bunlar hep lafta kaldı. Ama bir genç askeri öğrenci, Fransız devrimine düşünceleriyle katkıda bulunan C. C. Rousseau kitaplarını okuyordu, Mustafa Kemal. Bu sebeple bin dokuz yüz dörtte İstanbul'da gözaltına alındı, Şam'a sürgüne gönderildi. Ama kurtuluş ilkelerinden hiç taviz vermedi. Bunu ilk kez kamuoyuna Amasya Genelgesi ile bin dokuz yüz on dokuzda açıkladı, milli iradenin egemen kılınacağına vurgu yaptı.
Yalnız değildi, Batı Anadolu'da, Trakya ve Doğu Anadolu'da yapılan bölgesel yönetimler, kongreler meşruiyetlerini, doğrudan halktan aldı. Keza, Erzurum Kongresi tarafından oluşturulan temsil heyeti de benzerdi. Öyle ki, Kars'ta halk tarafından kurulan bölgesel hükümetin adı, Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti Cumhuriyeti idi. Uzatmayayım. Atatürk bir günde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti kurmadı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın birinci maddesi bile Cumhuriyet'in fiilen değil, hukuken kurulduğunu gösterdi. Peki, Marx'ın defaatle yazdığı gibi, Sadrazam Mithat Paşa Cumhuriyeti ilan etseydi Osmanlı parçalanmaz mıydı? Diğer yanda, Cumhuriyeti ilan eden Türkiye bölünmedi, aksine Hatay'dan Kıbrıs'a birleşti. Misak-ı Milli'nin daima takipçisi oldu. Bahçeli açılımına dönersek, Cumhuriyet, kan krizinin anahtarıdır. Ne dedi Atatürk? Cumhuriyet, demokratik idarenin tam ve mükemmel ifadesidir. Bu rejim, halkın gelişimini ve yükselişini sağlayan, onlardan esirlik, soysuzluk, dalkavukluk hislerini uzaklaştıran yoldur. P K K acilen silah bırakıp, Cumhuriyete teslim olmalıdır. İkinci yazı. Başlık, niyet okuma. Bahçeli bir konuştu pir konuştu. Terörist başının tecridi kaldırılırsa, gelsin T B M M'de DEM Parti grubunda konuşsun, terörün tamamen bittiğini, örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu sözler üzerine günlerdir, niyet okumalar yapılıyor. Nedir, niyet okuma, kişinin, başkalarının düşüncelerini, duygularını veya yapacaklarını bildiğini varsayarak, onun sözlerini davranışlarını yorumlaması. Evet, niyet okuma, önyargının kardeşidir. Duyuyoruz, okuyoruz. Bahçeli'nin amacı şudur. Bahçeli'nin amacı budur. Herkes Bahçeli kehanetinde bulunuyor. Gördüğüm kadarıyla çoğu kimse, söylenen cümlelerin gerçek anlamını öğrenmeye kavramaya çalışmıyor. Hemen tepki veriyor. Bunun temel sebebi, olumsuz otomatik düşünce hastalığı. Peki nedir bu? Kişi bu olumsuz düşünce yargısını, sabit olan inançlarından, kendine ilişkin algılarından, önyargılarından, insanlara ve olaylara ilişkin genel tutumlarından alıyor. Bu sebeple, işine gelen seçici algılama yapıyor. Aşırı genellemede bulunuyor. Abartıyor. Kişiselleştiriyor. Tavrı, ya hep ya da hiç oluyor. Olumsuz otomatik düşünceler, son yıllarda gerek siyasi hayatta, gerek medya dünyasında ve gerekse günlük yaşantıda sık ve sürekli kullanılıyor.
Böylece, toplumda güvensizlik artıyor. Geleceğe ilişkin karamsarlık çoğalıyor. Çaresizlik duygusu toplumu çepeçevre sarıyor. Umutsuz ve hep şikayetçilik yaşama karşı isteksizliği, huzursuzluğu doğuruyor. Ve itibarıyla, problem, sorun çözme becerileri hayli düşüyor. Her öncü bu topraklarda taşlanır oldu. Farklı görüşlere tahammül yok. Bahçeli bu sözleri sarf ederken, kendisinin ve partisinin hangi tepkileri alacağını bilmiyor olabilir mi? O halde, neden köprüleri yaktı, korunaklı siyasi hayatını niye tehlikeye attı? Kuşkusuz bu sorular bile, niyet okuma, yapılarak yanıtlanacaktır. Herkeste, Nostradamus kehanet sendromu, rahatsızlığı var, elinde yeterli kanıt olmadan geleceği okumak. İsteniyor ki, hep olumsuzluk ileri sürülerek, bir kısır döngü sürüp gitsin. Bakınız. Hemfikiriz ki, Bahçeli'nin iktidardan bağımsız çıkış yapması mümkün değil. Ya çıkışın sebebi? Orta Doğu yanıyor. A B D'nin Netanyahu eliyle Orta Doğu'da güç dengesini değiştirmek savaşı yaşanıyor. Bir yanda A B D liderliğinde NATO, diğer yanda Çin-Rusya liderliğindeki BRICS var, kapışma büyük. Buna karşı iktidarın bir oyun kurduğu, bir strateji oluşturmak istediği mutlak değil mi? Türk devletinin bu olağanüstü olaylara karşı, geleceği inşa etme refleksi nedir? Bahçeli çıkışını buralardan görmek lazım. Bunun nedeni, niçini üzerinde ancak bilgi sahibi olarak durabilir, niyet okunarak, kehanet bulunarak değil. Evet, Bahçeli'nin çıkışı iç politikadan çok, genelde dış politikayı ilgilendiriyor. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Lübnan'da Türk askeri var, sınırımızda güvenli bölgeler oluşturduk. P K K'nın tamamen bitirilmesi için Esad ile normalleşme çalışmaları başlatıldı. Barzani ile P K K'ya karşı ittifak kuruldu. Benzeri gelişmeleri bu açıdan değerlendirmek gerekmiyor mu? Sonuçta, kafamızı kendi toprağımıza gömmeyelim. Kişilere karşı sürekli aşırı şüpheci, paranoyak bakıştan çözüm çıkmaz. Derim ki, bırakalım niyet okumaları, olumsuz yıkıcı otomatik düşünceleri. Somut bilgiler üzerinden tahliller yapalım, tartışalım. Zihinleri sabote etmeyelim, geliştirelim. İç cepheyi sağlama alalım ki her türlü fırtınaya karşı dayanıklı kalalım. Unutmayınız ki, gerçeklere kayıtsızlık, salt içe yönelik düşünme yapısı gibi psikolojik durumlar, şizofrenik toplum yaratmak isteyen emperyalizmin psikoz silahıdır. Savaşın ilk cephesi olan psikolojik savaşa yenilmeyiniz. Bu yazı Soner Yalçın'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.